Merhaba, ben bugün sizlere okuryazarlık becerilerinden bahsetmek istiyorum. Gündemimizde çok sık biliyorsunuz ki okuryazarlık becerilerinin yanı sıra dijital okuryazarlık becerileri de pandemiyle ve online süreçle birlikte girmiş durumda. Okuryazarlık becerileri iyi düzeyde olan çocuklar akranlarına göre hem akademik açıdan hem de sosyal açıdan çok daha başarılı oluyor. Bunu birçok çalışmaya dayanarak da ifade edebiliriz. Çünkü bu konuda çok yapılmış bilimsel araştırma var. Özellikle de akıcı okumada yetkili olan öğrencilerin ileriki yaşamlarında hem okuduğunu anlama becerilerinde hem de yüksek öğretime kadar giden geniş bir yelpazede çok başarılı sonuçlarla karşılaştıklarını görüyoruz. Tabii ki okumada süreklilik çok önemli. Bunu ailelerimize her zaman hatırlatıyoruz. Hocam işte bugün 500 sayfa okudu ama bir sene bir şey okumuyor. Bunun gibi böyle ekstrem bazı örnekler de gelebiliyor karşımıza. Biz tabii ki süreklilik istiyoruz okuma becerilerinde. Çocukların okuryazarlık becerilerinin bu açıdan değerlendirilmesi çok çok önemli. Risk grubunda yer alan öğrencilerin bir an önce destek verilmesi ve bu destek gereksinim alanlarında belirlenmesi gerekiyor. Size bir örnek vereceğim. Özellikle LGS ve YKS'ye hazırlanan öğrencilerimize de çok önemli bir örnek olmuş olacak. Okuduğunu anlayan öğrencilerin ders başarısı çok daha yüksek oluyor. Sınav başarısı da çok daha yüksek oluyor. Güneş'in bir bilim insanının yaptığı önemli bir araştırma var bununla ilgili. İlk öğretim öğrencilerinin 100 kelimelik bir metnin 70 kelimesini tekrar okuduğunu araştırmayla tespit ediyor bu araştırmamız. İlköğretim öğrencileri 100 kelimenin 70 kelimesini tekrar okuyor anlamak için. Lise öğrencileri 100 kelimenin 50 kelimesini anlayabilmek ve sorulara cevap verebilmek için tekrar okuyor. Yüksek öğretim öğrencileriyle yapılan araştırmada da, uygulamada da 100 kelimenin 35 kelimesini tekrar okuduklarını bilimsel olarak saptamış durumdalar. Şimdi ilköğretim öğrencileri eğer 100 kelimenin 70'ini tekrar okuyorlarsa zaten çok sık bahsettikleri zaman problemiyle de karşı karşıya geliyorlar. Neden süreyi yetiştiremiyorlar? Şu anda da bizim LGS ve YKS'deki sorularımız uzun bir metnin içerisine gömülü şekilde. Birçok öğrenci problemde isteneni okuduğunu anlama açısından çözümleyemedikleri için büyük problem yaşayabiliyorlar. Şimdi öğrenciler anlayamadığı için ikinci kez okuma ihtiyacı hissediyorlar ve okuduğunu anlama ile akademik başarı arasında da çok önemli bir koordinasyon var. Bu konuda Türkiye'nin de içinde bulunduğu TIMSS Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması ve PISA Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı gibi araştırma raporlarında da Öğrencilerin matematik ve geometri alanında Türkiye'de istenilen başarıları gösteremedikleri ifade ediliyor. Çünkü dünya standartlarına göre oldukça düşük performansta kalıyor. Bu becerilerin geliştirilmesiyle ilgili yapılan çalışmalar da şuna işaret ediyor. Problem çözme okur yazarlığı konusunda bir öğrenci ne kadar iyi ise TIMSS'in de içerisinde olduğu çalışmanı bize şunu göstermiş. Problem çözme okuryazarlığında öğrenci ne kadar yüksek performans gösteriyorsa verilen soruları cevaplama ve doğru şekilde cevaplamada da o kadar yüksek performans gösteriyor. Dolayısıyla da okuduğunu anlama performansının artması aynı zamanda matematik, fen, din kültürü, sosyal alanlar, sosyal bilimlerdeki konularla ilgili cevaplarımızı ve yanıtlarımızı da doğruluğunu etkiliyor. Dolayısıyla da okuduğunu anlama performansının yükseltilmesi bu noktada çok kritik bir beceri olarak karşımıza geliyor.